Ben bugün araç üstü çadır takmaya geldim. Şu an takacaklar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ara atkılarımız takılıyor. Biraz ara atkıları takılınca da araç üstü çadırımız takılacak. Şöyle çadır göstereyim.
Çadır değil mi? Çadır burada, evet.
Çadır.
Şimdi o oraya monte edilecek Ali Çınar. Yukarıya kaldırdık. Monte edilecek.
Açacak mı biraz?
He?
Açacak mıyım birazdan?
Birazdan açılacak. Şu an monte ediliyor. Çadırımızı açacağız şu an.
Güzel mi oldu?
Burada bir emniyet kilidi var. Bunu alıyoruz.
Tamam.
Açtık.
Bak iki türlü kullanışı da göstereceğim sana. Şimdi o tarafı kilitledim.
Hı hı.
Bu tarafı kilitlemedim. Bu tarafı kilitlemedim. Buraya da emniyet kilidini takıyorum. Neden yaptığımı söyleyeceğim sana. Şimdi anahtarı kaybettin. Arazide bir yerde. Bu kilitli değil şu anda biliyorsun.
Hı hı.
Kilitli olmadığı için bunu açıp bunu kapatabilirsin. Yoluna devam edebilirsin. Ama burası kilitliyse orası gibi.
Hı.
Git oraya şimdi mesela anahtarı kaybettin. Açmaya çalış. Açıp kapatamazsın. Niye? Çünkü anahtarı kaybettin. Ya kırman gerekecek. Anladın değil mi?
Hı hı.
Onun için ne yapıyorum? Ben sana şunu tavsiye ediyorum. Burayı kilitlemeden aç. Kapatırken değil bak. Açarken.
Kilitlemeden aç.
Evet. Koydum içeriye. Sonra geldim buradan. Şimdi bu yüksek kalacak.
Açılmıyor.
Daha sert ya şeyler, amortisörler.
Evet.
Şuradan bir yardım eder misin?
Tabii.
Kaldır. Şimdi bundan sonra geliyoruz buraya. Burada şey var. Boyun senin daha uzun, gel. Lastiği al oradan, bırakma. Çek lastiği. Çıkar oradan. Bırakma. Gel. Ver lastiği bana.
Tamam dur.
Aldım bunu. Buradan geldi. Şurada. Şuraya örnek veriyorum. Sabitledim. Bıraktım.
Tamam.
Kaybolmasın. Geldik. Hem ayakkabılık olarak kullandığımız bezimiz, hem ayakkabılık hem de merdivenin koruması.
Tamam.
Çektikten sonra içeriden çekiyorum ki arabaya çarptırmayayım. Çektim.
Ali Çınar yukarı çık istersen şuraya taşa.
Yok ya, ben zaten birazdan içine gireceğim. Neden çıkayım taşa? Çıkmak istemiyorum.
Burayı sabitliyorum. Genelde bu kadar açılır çünkü. Daha fazla açılmaz çoğu zaman.
Tamam.
Bunun sabit olmasına fayda var. Sonra geliyorum yukarıya. Yatağımın içerisindeki parça yatak var. İçinden şeyleri alacağım.
Huhu!
Şimdi burada 6 tane şeyimiz var.
Tamam.
Bunlardan en uzun olan 2 tanesini alıyoruz. Görmüş olduğun şuradaki yuvasına oturtuyoruz.
Tamam.
Yuvaya oturttuktan sonra buraya takıyoruz. Taktık. Daha sonra diğerini
De aynı şekilde.
Diğer tarafa taktık. Şurada görmüş olduğun şeyler var, şunlar var. Görüyorsun değil mi?
Evet.
Şunlar.
Ben içeri giriyorum.
Bunları
Baba gireyim mi içeri?
Dur bir saniye oğlum bekle.
birazdan alacağım seni oğlum. Şuradan şöyle buraya geçiriyorum.
Ben zaten
Tamam.
Buradan yine şuraya geçiriyorum.
Tamam.
Şimdi şunlar lastiği yok bunun. Lastiğini unutmuşlar şuranın. Onun lastiğini takarız.
Tamam.
Buralara lastik takacağız, tamam mı?
Hı hı.
Şuralara içeriden lastiği takarız. Takmayı unutmuşlar. Şimdi şurada görmüş olduğum pencereler var ya. Bu pencerelere
oradaki demirleri takacağız. Öyle yapacağız değil mi?
uzun demiri şuraya. Boyun senin yeter bir şey getireyim mi? Merdiven. Merdiven getireyim. Buradan oraya takacağız.
Ben getiririm.
Tamam. Bakayım.
Tut, merdiven getireyim ben.
Nasıl?
Çok iyi.
İyi mi?
Gel.
Abi sen tak, ben çekmeye devam edeyim.
Baba. Baba. Aha. Oo, vay be. İlk defa görüyorum. Ay, arabanın altında kedi var. Merdiveni tutayım mı?
Bunlar daha sert biliyorsun. Şunlar yumuşar ileride.
Hı hı.
Şimdi gergi olduğu için aynı şekilde ön tarafı da. Ön tarafı nasıl takacağız senin araçta ona bakayım. Onu oradan arkadan takabilirim ancak öbür taraftan.
Mesela onlar içeriden de takılabilir mi açılıyorsa?
Bakacağım şimdi içinde pencere.
Hiç uğraşma ya. Tamam, onları takarız sonra Şevket abi.
Tamam. Şimdi burayı da takacağız, tamam mı?
Tamam.
Şunun bir tanesini göremedim içinden. Yoksa içeriden vereceğim. Bakacağım da. Onu
Tamam.
Baba.
Efendim.
Bence kapatmayalım.
Böyle gidemeyiz oğlum.
Ben bir daha çekeceğim ya.
Başladık. Evet.
Brothers Camp'lı olmak bir ayrıcalıktır.